Okumuşlardan öğrendim ben zaten her şeyi.
Evet.
Yani etrafımdaki o kadar iyi müzisyenler oldu ki etrafımda hep. Yani Türkiye'de zaten inanılmaz müzisyenler var. Dünyanın en iyi müzisyenleri bu ülkede ve ben çok şanslıyım ki tünelde çalıştığım bir dönem olsun ya da işte stüdyolarda çalıştığımız dönemler olsun, o kadar değerli müzisyenlere çalıştım ki onlardan o kadar fazla şey öğrenme fırsatım oldu ki onların belki 10 yılda öğrendiği şeyi onunla yarım saatte sohbet ederek o bilgiyi ondan zaten aldım dinleyerek. Onun için okul bana göre hiçbir zaman gelmedi. Yani öğrenmek istediğim, ben okula gidiyordum.
Belki de yaratıcılığını kısıtlardı.
İstanbul Teknik Üniversitesi'nin zamanı okula gidiyordum. Teneffüslerde gidiyordum. O dönem İsmail abiler orada takılıyorlardı, okuyorlardı. Ben onlar dersleri alıyorlardı. Arada ben onların aralarına giriyordum. <laughs> 15 dakikada onlardan öğrenebildim. Öğrenip ondan sonra geziyordum.
Yani bu başka bir şey.
Onlar gidiyorlardı. Ben onlardan öğreniyordum. Yine çok iyi isimlerden. Ben armoni bilmezdim ama Aydın abi beni hatırlar mı bilmiyorum. Aydın Esen gelip gidiyordu sabahtan akşama kadar.
Ah.
O onun başında duruyordum. Ne basmış, ne öğreniyor, ne diyor.
Tabii.
Ondan bir şeyler öğreniyordum.
Yani sen aslında hayattan yırtma formülünü çözmüşsün galiba.
Ya sıkışınca her şeyi öğreniyorum. <laughs> Tamam mı?